Baldaki gizli çıkartmaları gösteriyoruz. Hemen başlayalım. Bilmeyenler için gösteriyoruz arkadaşlar. Hemen bilmeyenler için hızlıca gidelim. Hemen gösteriyorum. Bilmeyenler için gösterelim. Hemen burada. Bakın arkadaşlar, bilmeyenler için. Bilmeyenler için bu. Bir bu. Tamam. Hemen gidelim. Buradan gideceğiz. Bilmeyenler için gösteriyorum. Hemen gidelim. Buraya geçelim hemen. Geçiyoruz. Buradan bir tane bilmeyenler için göstereceğim hemen. Bilmeyenler için hemen gösterelim. Arkadaşlar, buraya geldikten sonra böyle gidiyorsunuz tırtılın olduğu yere. Mor baldaki açık olanları gösteriyorum bilmeyenler için. Buraya geliyorsunuz, tamam mı? Buradan böyle gidiyorsunuz. Burada bir tane gizli çıkartma var, görüyor musunuz? Bilmeyenler için hemen vereyim. Bilmeyenler için gösteriyorum. Abone olma, hadi görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.